Aşkta günah yoktur.
Öyle mi? Aşıksın yani kocama.
Hislerimiz karşılıklı.
O halde neden benim yerimde değilsin? Neden onun karısı değilsin?
Bu olmayacağım anlamına gelmez. Yakında belki o da olur.
Ucuz bir kadınsın sen. Hatta o kadar ucuz bir kadınsın ki evli bir erkeğin metresi olduğun için gurur bile duyuyorsun. Kocamdan uzak dur. Anladın mı? Bu sana ilk ve son ihtarım. Aksi halde seni her anlamda silerim. Ama üzülme. Senin gibi ahlak yoksunu bir kadını yatağına almak isteyecek eminim çok erkek vardır.
Hadi beni sildin diyelim. Magazin basınına yansıyacak fotoğraflarımızı nasıl sileceksin? Onları insanların hafızasından nasıl çıkartacaksın? Mahir'le mazimiz çok eski bizim. Siz evlenmeden önce sevgiliydik biz. Şimdi de sevgiliyiz. Fotoğraflarla süslenmiş haberin başlıklarını düşünsene. Yıllardır devam eden büyük aşk. Aramıza giren kötü kadın sensin bence. Senden korkmuyorum Arzu.
Öyle mi? Korkmuyor musun benden?
Arzu ne yapıyorsun sen? Arzu bırak, canımı acıtıyorsun. Bırak dedim. Arzu! Yapma.